Kendinize, kimsenin size değer vermesini beklemek yerine dışarıda size değer vermesi istediğiniz kişilere değeri almak, sevgi almak için yapmaya çalıştığınız her şeyi kendinize yöneltin. Öncelikle kendinize verin. Kendinize değer vermeye başlayın. Kendinizi sevmeye başlayın. Sevilecek yanlarınızı bulun. Onları <laughs> sevmeye başlayın. Tıpkı o içinizdeki o sevgisiz büyümüş, değersiz hissederek büyümüş çocuğu siz şimdi yetişkin halinize değer vermek üzere onu böyle bir kucaklayın, sarılın ona. Bunu hemen yapabilirsiniz. Mesela şimdi gözlerinizi kapatın. Karşınızda küçük çocuk halinizin olduğunu düşünün. Küçük bir çocuk var orada, sizin küçüklük haliniz. Gözlerinizi kapattığınızda bunu canlandırabilirsiniz. Onun nasıl durduğuna bakın. Böyle küskün mü, acı mı çekiyor, sevgisiz mi hissediyor? Orada bir çocuk var. Ne yaparsınız böyle bir çocuk görünce? Kollarınızı açarsınız. Onu sarılırsınız. Başını okşarsınız. Ha, ona o sevgiyi şimdi verebilirsiniz. Dolayısıyla içinizdeki çocuğu şimdi alıp kucaklayıp sarılın. Onu sevin, öpün, koklayın. Sen çok değerlisin. Seni seviyorum.